Arkadaşlar,
Sen anlat usta.
Küba uzaktan kumanda çalıştırma sistemi. Önce şeyi gösterelim. Markayı gösterelim. Monero marka arkadaşlar. Kırmızı artı siyah eksi. Şu şekilde bir beyni var. Şimdi arkadaşlar buradan iki tane sarı kablo gidiyor. Şu. Sinyalin artısı biri sol biri sağ. Burada da mavi ile turuncu. Onu göstereceğim. Diğer kablolar boşta zaten. Şimdi mavi kabloyu şu şekilde sarı kırmızıya bağlayacağız. Buradan açtık. Turuncu kabloyu da siyah kabloya bağlayacağız. Bizim bu koptuğu için biz, bu, biz buna ek yaptık. Normalde turuncuyu buna bağlayacağım. O da şu. Bu soket o soket yani şu. Orada oynuyor zaten. Bağlantı yaptıktan sonra ufak bir çalıştırma yapacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Bas abi düğmeye. Başarılı. Ledleri de yaksana. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.